Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte Euro Truck Simulator oynuyoruz. Hemen başlayalım. Bu bilgisayarda görüntü yok. Aslında bizimki Monster ama eski bilgisayarda bu oyun yüklü ondan. Şey hiç öyle yapamıyorum. Buradan çekeceğim. Kamera bence böyle iyi. Böyle iyi. Hemen başlayalım. Şimdi ben bir tane bölümde kalmıştım. Açılana kadar. Açılınca geliyorum. Arkadaşlar, iç kamera yaptım. Ben şey almıştım. Çalıştırayım. Şimdi kalkacağız. Abla gelme. Ananı. Gelme bak, gelme lütfen. Of, araba yok, araba yok, araba yok, araba yok. Çok güzel ehliyetim var. Çok güzel ehliyetim var. Çok güzel ehliyetim var. Çok güzel ehliyetim var. Ya gelme bak. Döneceğim, döneceğim lütfen. Yanlış yola girdik. Geri zekalı. Geçeceğim geliyor. Yazdığım her şeyi besteler. Aa, ananı bacını el frenini çektim. Arkadaşlar, el frenini çekiyorum direksiyonla. El freni çekildi. Hoppa. Lan niye giriyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Bir düzgün çıkamıyorlar. Neyse. Şimdi bir şey dedim de siz olsunuz. Ben geriye hadi cistak cistak oynatalım. İş yapıp bir para kaldıralım. Arkadaşlar, gideceğimiz yere 6 saat 44 dakika var. 404 kilometre var. Ben uyuyacağım şimdi. Uyuma sıraları siz olmayacaksınız. Dem geriye hadi cistak cistak oynatalım. İş yapıp bir para kaldıralım. Boza İstanbul durumda çeken neredesin oradan aldıralım. Hadi cistak cistak oynatalım. İş yapıp bir para kaldır. Da Boza İstanbul iş durumda çeken neredesin oradan aldıralım. Hadi cistak cistak.
Şurada çekeceğim. Yazdım her şeyi bestelere, sürtüğüm yok, gerek yok. Durdurdum. Yine kamera bozuldu. Yol vardı, doğru değil mi? Çalıştıralım şu arabayı, yine el frenini indir baba. Baba Piro 69, Baba Piro. Şuradan benzin doldurmayalım çünkü benzin çok fazla. Ya çıktık yine. Navigasyona bakmadan gideriz. Oradan şundan çarparız. Bak biz düzgünce yolumuza devam edelim bak. Yoksa ben bunu kırarım bak. Ya kamera yine bozuldu. Lan kamerayı düzelteceğim diye dur şurada. Lan sinyal ver. Dur şurada bekle. Pardon. Şu sinyali kapat. Dön yoluna bas. Dön geriye hadi cistak cistak oynatalım, iş yapıp iyi para kaldır. Da buza İstanbul iş Bodrum'da çeken neredesin oradan aldıralım. Arkadaşlar. Arkadaşlar az önce 31 dakika kalmıştı. 31 dakika kalmıştı. Bak düzgünce yolumuzda giderim. Yoksa ben bu oyunu öldüreceğim. Giderim. Yazdım her şeyi besteler düzgün yok. Gerek yok ehliyeti. Akan bin dereden derede. Düşmanlar kaldı benim en geride. Hadi cistak cistak oynatalım. İyi iş yapıp iyi para kaldıralım da boza İstanbul iş oturum. Çekin neredesin oradan aldıralım. Hadi cistak cistak oynatalım. İş yapıp iyi para kaldıralım. İstanbul iş. Ya far kuralı. Farı niye yak? Lan dur bak abla varla. Ya araç arızası yedik senin yüzünden, bir sus. Ya farı yaksana mal. Ya var ya polis gelecek bizi öldürecek. Ha, az önce yanımızdan polis geçti. Ve bizi görmedi.
I, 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 I. Ya müzik. Arkadaşlar müzik açacağım. Burada dur ondan. Yak şunu. Hoppa. Açıyorum. Hangi müziği açayım? Radyo yayını. Hangi müziği açacağım? Hangi müzik? Hangi müzik? Bu ne? Dans pop. Bize uymaz ama.
It was the wicked wild wind blew down the doors to let me in. Shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Revolutionary.
Bu olur bence. Olur olur. Ya yeter sen. Lan. Lan yok. Başım ağrıdı, sus. Ha. Oh be. Şu sesi de kıs. Aynaları açtım arkadaşlar. Aynaları açtım artık. Güzel kullanabileceğiz. Haydi. Kim çarpıyor buna şu anda? Kardeşim ben geçebilir miyim? Ben geçebilir miyim? Ben geçemem değil mi sümüklü kardeş? Yazdım her şeyi bu serdum. Ananı bacını ananı. Lan buraya niye görüyorsun? Geri zekalı. Allah Allah. Büyük hasar yedik. Şu büyük hasara bakın. Ölüyoruz. Ölüyoruz. Arkadaşlar servise götürmem lazım kaldı burada.
Arkadaşlar, ben servise getireyim en iyisi. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz hiçbir şey yapmayın. Like atın, abone olun, yeter bize. Videomuzu beğendiyseniz sizi çok seviyorum. Video buraya kadardı. Videomuz buraya kadar, beğendiyseniz abone olun ve like atın, her şey yapın işte. Video buraya kadar, görüşürüz. Bay bay.